Bu ayda çok oruç tutalım. Bilelim ki oruç tutarak yaptığımız şey, yani takva ile oruç tutarak giriştiğimiz tevbe hareketi, Allah'ın bizi affetmesi için giriştiğimiz hareket, en Allah'ın lütfuna ermeyi kolayca sağlayabileceğimiz şekildir. Oruç tutarak, takvaya riayet ederek Allah'ın mağfiretine erme ihtimalimiz en yüksek ihtimaldir. Onun için bu ayda çokça oruç tutma gayret edelim. Evet, bu gece güzel bir gecedir. Evet, bu gece mübarek bir gecedir. Evet, bu gece uyumayalım, zikredelim, tesbih edelim, namaz kılalım, af isteyelim, gözyaşı dökelim, dualar edelim kendimize, arkadaşlarımıza, geçmişlerimize, memleketimize, Müslümanlara, dünyamıza, ahiretimize dua edelim ama sadece bu geceden ibaret değil elhamdülillah. Lütfun imkanı, lütfu kazanma imkanı sadece bu gece değil. Bundan sonra da önümüzde uzun günler var, uzun geceler var, geniş fırsatlar var. İnşallah bu Recep ayının bu güzelliklerinden, bu mükafatlarından azami derecede Allah Celle Celaluhu cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Şimdi tabii camide asıl nasihat ediyoruz. Topluca yapılan ibadetler makbuldür. Allahu Teala Hazretleri cemaatle namaz kılmaya büyük sevaplar ihsan etmiş. 27 kat sevabı fazla oluyor. Ama nafile ibadetler, yani fazilet babından olan, farz olmayan ibadetler, onlar da insanın kendiyle Rabbi arasındadır. Yani camide topluca ibadet edeceğiz ama bundan sonra geceden sabaha kadar önümüzde meydan bizim, meydan sizin. Özel imkanlarınız, kendi şeyinizle, gönlünüzle, kendi imkanlarınızla siz de sabaha kadar efendim yapabildiğiniz kadar Allah-u Teala Hazretlerine tazarru ve niyazla Allah'ın sevdiği bir tarzda geceyi geçirme gayret edersiniz. Bir bölümü burada gecenin ihya edilmesi için, ondan sonraki mütebakisi de evinizde devam edecek. Orada ibadet edersiniz. Tabi insanın kazaya kalmış namazları olur. Onları ödeyecek. Efendim, geceliğin insan sülüsü geçince gecenin veyahut sülüsanı geçince veyahut nısfı geçince, yani yarısı geçince veya üçte biri geçince veya üçte ikisi geçince o zaman semanın kapıları açılır. Allahu Teala Hazretleri yok mu benden bir isteği olan, haydi istesin vereceğim. Yok mu benden mağfiret talep eden, ona affı mağfiret edeceğim diye seslendiği zamandır.
Onun için gecenin bir kısmında hafifçe bir istirahat etseniz edersiniz. Yani buradan gittikten sonra, ondan sonra mutlaka teheccüd zamanında kalkmış olun. Yani dayanabilirseniz, sabaha kadar durabilirseniz durun. Ama denedik ki zor oluyor. Sabahleyin insanın uykusu bastırıyor, o zaman sabah namazının kılınması zorlanıyor. Bir de elhamdülillah işrak vaktine kadar ibadet etmek lazım. O zaman daha da zorlanıyor. Onun için tavsiyem, camiden çıktıktan sonraki vaktinizde bir saat, 2 saat bir uyuyun. Bir saat, 2 saat, 3 saat. İtikafa girenler 3 saat uyku uyurlardı arkadaşlar. Saati kurarlardı, kalkarlardı. Yani insan niyet etti mi 3 saat yeter. İyi bir uyku uyumuş olur. Diyelim ki 11'de yattınız, 2'de kalktınız. Tamam. En güzel vakti tam böyle teheccüd vaktidir. Makbul zamandır. Duaların kabul olduğu, göğün kapılarının açıldığı zamandır.